Merhaba arkadaşlar. Flash programında döndürme animasyonunu nasıl yapabileceğimizi göstereceğimiz videomuza hoş geldiniz. Öncelikle yeni bir doküman oluşturuyorum. Kontrol N OK diyorum. Sahnemizin ortasına bir kare çiziyorum. Döndürmenin tam olarak nasıl gerçekleştiği, kaç derece bir dönüş yaptığını görebilmek için bir kenarı içeriye doğru büküyorum. Bulunduğum katman üzerinde sekseninci kareye sağ tıklatıyorum. Insert Frame diyorum. Yine sağ tıklatıyorum. <clears throat> Create Classic Tween diyorum. Sağ tıklatıp Convert to Keyframe diyorum. Fakat bunun kısa yolunu da gösterelim. Convert to Keyframe bulunduğumuz kare üzerindeyken F altıya basarsak o kareyi keyframe'e çevirmiş oluruz. Hali hazırda bir animasyon gerçekleşti. Fakat biz herhangi bir e, hareket göremiyoruz. Bunun sebebi birinci kare ile sekseninci kare arasında herhangi bir fark olmaması. Yani sekseninci karedeki veya birinci karedeki e, şeklimizi, sembolümüzü başka bir yere taşımış olsak animasyonumuz gerçekleşir. Ama şu an biz bir e, doğrudan hareket animasyonu değil, e, döndürme animasyonu gerçekleştireceğimiz için herhangi bir hareket yapmıyoruz. Birinci kareye geliyorum. Bu önemli. Sonuncu kare değil, birinci kareye geliyorum. İkincisi, şeklimi seçmiyorum. Sembolümü seçmiyorum. E, kareyi seçiyorum. Çünkü kare ile Properties bölümüne bakılırsa anlaşılır. Sembol properties'ları yani özellikleri farklıdır. Kareye geliyorum ve Tweening bölümünden Rotate kısmının düşer açılır menüsünü açıyorum ve C W yazan kısmı seçiyorum. Clockwise yani saat yönünde döndürmek niyetinde olduğumu gösteriyorum. Belirtiyorum, seçiyorum ve animasyonum bu şekilde gerçekleşiyor. Dikkat edilirse tam üç yüz altmış derece yani tam bir turluk dönüş gerçekleştiriyor animasyonumuz. Kontrol Enter'a da basarak görebiliriz. Evet. Animasyonun sürekliliği olduğu için sanki sürekli dönüyormuşçasına bir görüntü oluşuyor. Fakat aslında olan şey buradan başlayıp dönüp tekrar başa döndüğünde e, animasyonumuzun başa dönmesi şeklinde gerçekleşiyor. Bu şekilde. E, tam bir tur dönüyor. Birden fazla tur döndürmek mümkün mü? Evet. Şuradaki kısmı iki yaparsak, rotate'in yanındaki kutucuktaki sayıyı biri iki yaparsak, bu defa da karemiz, daha doğrusu şeklimiz sekseninci kareye gelinceye kadar tam iki tur atacaktır. Evet, görüldüğü gibi.
Eğer yeni bir katman oluşturalım. Sağ tıklatıp Delete Layers diyelim. üç tane yeni katman oluşturayım. E, bu katmanlara e, farklı şekiller çizeyim. Mesela veya aynı şekli çizelim. Aynı şekli e, birinci bir katmanda, şöyle katmanları yer değiştireyim. Bir katmanda e, şeklimiz hiç dönmesin. Aynı şekli kullanalım demiştik. Kontrol C ile kopyalıyorum. Diğer katmanda buraya alayım. E, şeklimiz dönsün. Ve son katmanda, yani layer dörtte ters yöne doğru dönsün. Bunu yapabiliriz. E, sekseninci kareye geliyorum. Her üçünü de seçiyorum. Ayrı ayrı seçmek de mümkün ama pratiklik adına her üçünü de seçiyorum. Create Classic Tween. Hazır bunlar seçiliyken F altıya basıyorum. Hepsini Convert to Keyframe yapıyorum. Bu hangisiydi? Bu sonuncu. Bu ortadaki, şu ise en baştaki. En baştakine dokunmayacağımızı söylemiştik. O sadece bir hareket animasyonu yapacak. Bu arada şekillerimizi taşımayı unutmuşuz. Hemen taşıyalım sona. Evet. Yani gerçekte animasyonumuz farklı farklı katmanlarda soldan sağa doğru ilerleyen bu şekillerimiz. Fakat biz istiyoruz ki Layer üçteki saat yönüne dönsün. Clockwise. Son katmandaki C C W, yani counterclockwise şeklinde saat yönünün tersine doğru dönsün istiyoruz. Evet. Elde ettiğimiz animasyonda ilk katmandaki animasyonumuz sade bir hareket animasyonu. İkincisi saat yönüne dönen bir a, hareket animasyonu. Sondaki ise, son katmandaki ise saat yönünün tersine dönüş yapan bir hareket animasyonu.